Günaydın.
Günaydın.
Kızarmış ekmek kokusunu alınca gözlerim açılıverdi.
Gazete de aldım. Bizden bahsetmiyor. Kimsenin umurunda değiliz galiba. Aa. Simitçi. Hoş geldin, günaydın.
Hoş bulduk. Yani hoş bulduk da vallahi arabayı öyle görünce içinden sağ çıktığınıza inanamadım.
Biz bu konuyu kapattık Ekrem. Hadi siz oturun, ben simitleri alayım.
Ne oldu Aynalı? Araba için ne diyorlar?
Polis rapor tuttu. Sigortadakiler de arabayı çektirdi, inceletiyorlar.
Kahvaltıdan sonra gidip bakalım.
Yani sen dinlen ben hallederim diyeceğim ama havaya konuşuyorum.
Evet, havaya konuşuyorsun, gel.
Neyse, Allah'ın sevgili kuluymuşsun, şükredelim bugüne.
Çıtır simit, eski kaşar ve çay. Dayanılmaz üçlü.
Hadi Filiz, lütfen.
Canım istemiyor Ceyda.
Unutma, sen artık iki canlısın. Al şunu.
Dün gece bir kabusla uyandım. Arabanın hali gözümün önünden gitmiyor. Ya ona bir şey olsaydı?
Ama bir şey olmadı değil mi? Hadi artık, hırpalama kendini.
Bir çocuğu olacağını bilmeden ölseydi? Ondan saklamam büyük hataydı.
Yoksa Yılmaz'a söylemeye mi karar verdin?
Evet.
En doğru kararı vermişsin Filiz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Hasan Usta nerede delikanlı?
Hasan Usta. Hemen çağırayım abi.
Hadi bak. Açmayacak mısın?
Çok istiyorsan sen aç.
Efendim Filiz.
Merhaba Ekrem. Yılmaz yok mu?
Ya Yılmaz şu anda uygun değil.
Peki, ben sonra ararım.
Tamam Filiz, hoşça kal.
Hoşça kal.
Al.
Bakma öyle Aynalı. Onu görmek, sesini duymak bana acı veriyor.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun beyler.
Hoş bulduk. Nasılsın usta?
Sağ olasın.
Neyi var bizim arabanın?
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Frenler daha önce hiç problem çıkarmış mıydı?
Yo.
Yo.
Bana bu frenlerle oynanmış gibi geliyor. Ama emin değilim. Anlamak için biraz daha zamana ihtiyacımız var.
Yani çok sürmezse bekleriz.
Birkaç saati bulur. Artık bence raporu sigortadan alırsınız.
Bize de frenlerini tutmama nedenini anlatırsın herhalde.
O konuda hiç meraklanmayın. Sigortaya raporu göndermeden önce size de söyleriz.
Eyvallah, sağ ol.
Hadi sağ ol.
Hı. Öğreniyorsun değil mi?
Evet usta. Baksana Hasan Usta sen misin?
Evet benim.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, tut şunu.
Pes yani Yılmaz. Kaza geçiriyorsun, haberimiz olmuyor. Nasıl adamsın sen ya?
Aman be Salih. Arayıp gece yarısı hepinizi telaşlandırsa mıydım?
Oğlum en azından nerede olduğunu bilirdik. Biz de seni Aslı ile gezip dolaşıyorsun sanıyoruz.
Ne haber Aynalı?
İyidir Yılmaz.
Ne haber Ekrem?
Hoş bulduk. Bilirkişi raporu dedikleri hikaye al.
Evet. Teknik arızadan dolayı frenler... Niye yazıyor böyle Aynalı?
Okudun işte. Arıza teknikmiş.
Ya iyi de usta şüphelendi demiştiniz.
Vallahi ben de anlamadım ki Salih.
Şu ustayla bir daha konuşmamız lazım. Kolay gelsin.
Kolay gelsin Hasan Usta.
Hoş geldiniz.
Hayırdır?
Ne oldu sana Hasan Usta?
Küçük bir kaza diyelim.
Bu kazanın bizim raporla bir ilgisi yok değil mi?
Anlatmayacak mısın usta?
Anlatacak bir şey yok.
Halden anlarız. Anlatacak çok şeyin var senin belli.
Rahat bırakın beni. Çoluk çocuğum var benim. Belaya sürüklemeyin beni de peşinizden.
Raporu nasıl aldıkları anlaşıldı. Aynalı, arabanın anahtarını ver.
Nereye Yılmaz?
Versene şu anahtarı.
Al.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.